Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Bu videomda sizlere Haylou Solar L S sıfır beş saatinizle beraber kullanabileceğiniz çok güzel bir uygulamadan bahsedeceğim. Bu uygulama arkadaşlar Haylou Fit uygulamasına alternatif bir uygulama. Bunu kullandığınız zaman saatinizi daha güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ne demek istiyorum? Örnek vermem gerekirse bunun saatinizin içerisinde bu uygulamayı kullandığınız zaman daha farklı temalar ekleyebiliyorsunuz. Mesela e, Haylou Fit uygulamasında olmayan temaları siz kendiniz bu uygulama ile kendi saatinizi ekleyebiliyorsunuz. Üstelik bu sa-, bu uygulama sayesinde kendi yaptığınız bilgisayar üzerinden tasarladığınız saat temalarında saatinizi ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde çok güzel bir özelliği var. Sizlere bu uygulamayı tanıtacağım. Ee, burada saat arayüzüne girdiğiniz zaman, e, saatinize kolaylıkla tema uygulayabiliyorsunuz. Bunlar normal bildiğimiz temalar. Farklı temaları kurmak istiyorsanız da Custom Files'e gelip artı butonuna tıklıyorsunuz ve internet üzerinden indirdiğiniz temayı seçiyorsunuz buradan. Görmüş olduğunuz gibi buradan ben kendi yaptığım temaları buraya ekledim. Bunlar benim kendi yaptığım temalar. Bunu eklemek istersem saat arayüzünü değiştir dediğim zaman direktmen saatimi değiştirebiliyor. Bu mesela, e, hareketli bir tema. E, buradaki emoji simgesi değişiyor. Bunu ben kendim saatime göre tasarladım. Siz de isterseniz eğer bilgisayardan kendi saatinize göre tema tasarlayabilirsiniz. Bu temaların hepsi bana ait. Şimdi ise farklı bir tane, iki tane site var arkadaşlar. Bunlar da, e, farklı kişilerin, farklı insanların tasarladığı temalar mevcut bu sitelerde. İsterseniz buradan in-, herhangi bir temayı kendiniz indirip saatinizi kolaylıkla kurabilirsiniz. Mesela burada bakın farklı farklı temalar var. Bunlardan istediğiniz herhangi birisini indirip kendiniz saatinize kurabilirsiniz. Mesela bir tane de Amazfit Watch Faces diye bir tane site var arkadaşlar. Bu siteye girdiğiniz zaman da buradan yine kendiniz istediğiniz herhangi bir temayı indirebiliyorsunuz. İsterseniz bu sitelere kendiniz de yaptığınız temaları yükleyebilirsiniz. Bunlar mesela benim yaptığım temalar. Bu şekilde farklı ve güzel bir sistem uygulamışlar arkadaşlar. Onun haricinde, e, uygulamada farklı farklı ayarlar var. Buraya istediğiniz gibi bildirimleri ekleyebiliyorsunuz. Ek olarak arama ayarları var. Yine orijinal saat uygulamasından daha fazla ayrıntılı bir uygulama arkadaşlar. Bunu mutlaka kurmanızı tavsiye ediyorum. Ek olaraktan Haylou Solar Watch Face Tool uygulamasıyla da bilgisayar üzerinden kendiniz, e, saatinize tema yapabilirsiniz. Bunun da videosu yakın zamanda gelecek arkadaşlar. Kanalımda bulabilirsiniz. Bu şekilde gayet güzel bir uygulama yapmışlar. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Emeğe karşılık olarak, e, saat, bu uygulamanın premiumunu almayı unutmayın. Premium aldığınız zaman, e, daha fazla özelliğe erişebiliyorsunuz. Ayrıca hem de geliştiriciye destek olmuş olur. Çünkü, e, saati bir sürü özellik katmış diyebilirim. Aklınıza takılan soruları yorum bölümünden sorabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.